Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ayıcığımla öğretmen olacağım. 6'yı öğreneceğiz.
Öğretmenim ben 6'yı öğrenmek istiyorum.
Tamam, o zaman önce bunu sana göstereyim.
Nasıl çiziliyor öğretmenim?
Önce çubuk.
Öğretmenim elini çeker misin? Göremiyorum. Elinizi çeker misiniz öğretmenim? Bu elinizi. Şu elinize.
Bakın önce çubuk.
Evet. Çubuğu çiziyoruz.
Sonra öbür çubuk. Sonra şöyle yuvarlak. Hop.
Anladım öğretmenim.
Tamam, şimdi bunu sileyim. Boyayalım.
Olur öğretmenim. Silgimiz var mı?
Var. Yardım. Yardım.
Kağıdı tut kızım. Tut kağıdı iyice sertçe. Hah.
Hadi. Bakalım. Hadi şimdi buraya yapalım bir tane alt.
Yapalım öğretmenim. Nasıl yapılıyor? Oley. Çok güzel altı yaptınız öğretmenim. Ben de yapabilir miyim?
Al bakalım.
Ben öğretmenim.
Gel beraber yapalım mı?
Tut benim elimi öğretmenim. Göster bana.
Dur, sen tutamıyorsun, ben kendim yapayım.
Göster bana, tamam.
Önce çubuk bir tane şöyle.
Çubuk yaptık bir tane öğretmenim.
Sonra böyle aşağıdan yuvarlak.
Yuvarlak yaptık. Teşekkürler öğretmenim.
Böyle şimdi bunları boyayacağız.
Tamamdır.
Hangi rengi boyayalım? Bunlardan mı boyayalım yoksa keçeli mi?
Onlar bence kurşun kalemle boyayalım.
Kurşun kalem bence kötü olur.
Tamam. Keçelemle boyayalım.
Hangi renk olsun?
Yeşil mi olsun?
Yeşil. Ben hangi renk boyayacağım söyleyeyim.
Söyle öğretmenim. Le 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 le.
Bakalım. Şurada alayım ben. Şuradaki sarıyı.
Sarıyla mı boyayacaksınız öğretmenim?
Ya bu nasıl sarı? Arkadaşlar yorumlara yazın. Bu nasıl sarı?
Öğretmenim o kapalı sarı gibi.
Evet. Önce altıyı boyayacağım. Önce çubuğundan başlayacağım.
Le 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 le.
İstiyorsan bana bir şeyler de söyleyebilirsin altıyla ilgili.
Öğretmenim.
Ne?
6 nasıl bir sayıdır?
Mesela bak böyle elimizle gösteriyoruz böyle.
Aa öğretmenim elinize ne oldu?
Boya. Sunu boyadım ya.
Nereye boyadınız?
Sunu.
Şunu mu boyadınız öğretmenim?
Evet. Bak kalem bu kalemlerle boyadım ya, elim boya oluyor.
Aa.
Hep yeşil oldu.
Aa, anladım öğretmenim.
İçini de boyayayım mı?
İçini boyamayın öğretmenim. Kenarlarını boyayın bence.
Ben ama boyamak istiyorum.
İçini boyarsanız güzel olmaz ki bence.
Bence güzel olur.
Tamam ama o zaman içini başka bir renge boyayalım.
Tamam.
Ama önce oraları bitirelim.
La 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 la. İçine hangi renge boyayacaksınız öğretmenim?
Bitti. Bakalım mor.
Mor. Oo, çok güzel oldu öğretmenim.
Tamam.
Öğretmenim bir de arkadaşlara aşağıdan çizgilerden altının nasıl yapıldığını gösterir misiniz bir daha?
Bakın elimle göstereyim. Bak şöyle.
Evet.
Bak.
Hoppala, çok güzel.
Şimdi bunları boyayacağız.
Onlar ne öğretmenim?
Bilmiyorum. Su aygıdır olabilir.
Su aygırına benziyor, evet.
Çünkü onlar karpuz yiyor.
Karpuzu çok severler su aygırları.
Evet. Suda yaşarlar.
Evet.
Ben onları bakalım. Ben onları mavi boyayacağım. Önce şuralarını boyayalım.
Kulaklarını boyuyor musunuz öğretmenim? Bence hepsini rengarenk boyayın. Bir tanesi mavi, bir tanesi sarı, bir tanesi kırmızı falan filan.
Olur. Şimdi tırnaklarını boyayacağım.
Oo, tırnakları mavi tırnak. Oje sürmüş olabilirler.
<laughs> Ağzını da kırmızı yapacağım.
<laughs> Ağzı küçücük. O dişi mi acaba?
Bilmiyorum. Şimdi turuncu boyayacağız kendisine.
Aa.
Hey, şunlar burnu olabilir mi?
Onlar burnu olabilir, evet. O da koku alıyorlar öğretmenim.
Ama iki tane burnu var.
Evet, bizim de iki tane burun deliğimiz var. Göster bakalım. Bak, iki tane. Bir, iki. Aferin. Güzel. Onda iki tane var.
Tırnakların ojelisine gelmesin.
Evet, ojesine gelmesin bence de öğretmenim. Öğretmenim.
Tamam, bitti.
Tamam.
Ha, ama kırmızı gitmiş.
Evet öğretmenim. Şimdi ne yapalım biliyor musun bence? Şu çizgideki altıları bir defa çizelim istersen. Arkadaşlar iyice öğrensin kurşun kalemle.
Tamam.
Ne dersin?
Olur.
Kurşun kalemimiz var mı?
Hadi bakalım. Kahverengi olur mu?
Olur, kahverengi de olur. Göster bize tekrardan nasıl yaptın. Elini çek ama.
Bakın burada göstermiş bize.
Bu elinizi çeker misiniz öğretmenim? Evet. Sen de gösterir misin?
Burada bize göstermiş siyah kalemle.
Sen de göster bize öğretmenim. Elinizi çekin ama şu elinizi. Kamera görmüyor. Arkadaşlar göremez. Çizgi çektik. Sonra yuvarlak. Çok güzel yapıyorsunuz öğretmenim. Keşke ben de sizin gibi yapabilsem. Ha.
Senin üstünde kalp var.
Evet, çok güzel değil mi kalbim?
Mavi beyaz, mavi beyaz. Sen de ayısın bak.
Evet.
Nini nini kulakları var. Ama bizim kulaklarımız burada çünkü biz insanız. Sen ayısın çünkü burada senin kulakların var.
Evet, ben ama sevimli bir ayıyım değil mi?
Evet.
Oh miş.
Ağzın şöyle hoppa.
Hep gülüyorum çünkü ben gülmeyi çok seviyorum.
Bak ağzı şöyle hop. Burnunda üçgen böyle ters üçgen. Bir de yuvarlaklar var bu yanakları galiba.
Evet, onlar çillerim.
Hı.
Çilli horoz gibiyim ben çünkü. <laughs>
<laughs> Kaslarım ne var benim?
Evet, küçük kaşlarım.
Benim de kaslarım var. Bak ben griyim.
Bakayım senin. Çok güzel öğretmenim elbiseniz.
Gri.
Çorabınız çok güzel öğretmenim.
Yani.
Ben önce bunları yapmak istiyorum.
Tamam öğretmenim, yapabilirsiniz.
Önce 6'dan başlayacağım.
A, 6, 6, 6, 66. Babamın bıyığı yolda kaldı.
Önce
6, 6.
ters oldu bu.
Olsun öğretmenim. Önce çizgi öğretmenim, sonra 6. Çok güzel oldu öğretmenim. Oley.
Bu küçük oldu ama.
O minik 6. B harfine benzedi biraz.
Evet.
Ama 6'yı biraz daha şey yapman lazım. Ha, çok güzel. Bence şunların üstünden geç biraz öğretmenim, daha iyi öğrenirsin.
Ama bunları boyayalım mı?
Onlar da boyayalım, olur. Bu sayfayı bitireceğiz ama nasıl bitireceğiz?
Pembe.
Olur.
Ojelerini pembe yapacağım. Aynı benim gibi. Mavi, pembe. Mavi, pembe. Bak şu geçmiş.
Oo. Ama ojelerin geçmiş gibi biraz öğretmenim.
Evet geçmiş.
Öğretmenim, siz bu sayıları nasıl biliyorsunuz?
Bilmiyorum ben de. 4.
Öğretmenim, 6'yı öğretin bana.
Ne? <laughs> Dur şunu boyayayım önce.
Orada kaç tane... Neydi o, susamuru muydu? Neydi bu?
Su aygırı.
Kaç tane su aygırı var?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aa, 6 tane su aygırı var.
Sana sayayım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Ama bize 6'yı göstermen lazım öğretmenim. 6 hangisi?
Evet. Burada.
Elle gösterir misin 6'yı öğretmenim? Oo, çok güzel. Aa, kafamı vurdum öğretmenim. Ben de vurdum kafamı. <laughs> Teşekkür öğretmenim. Geçti geçti. Öğretmenim canım benim.
Bu farklı.
Ne farklı?
Bu.
Su aygırı mı?
Evet. Buradaki bu farklı, öbürleri aynı.
Aa.
Ya bu iğne olmasaydı boyardım.
Evet, tam kalsın öyle öğretmenim. Öğretmenim, boyasanıza.
Ne?
Hepsinin tırnaklarını boyuyorsunuz.
Hı hı. Ha, kulaklarını boyamasını unuttum.
Tam önce bence hepsinin tırnaklarını boyuyor öğretmenim.
Tamam.
Arkadaşlar 6'yı öğrettin mi öğretmenim?
Öğrettim.
O zaman arkadaşlara görüşürüz diyelim. Kameramızı kapatalım bence.
Görüşürüz arkadaşlar.